Şifalı Taşlar kanalından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada sizlere güzel bir taşla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Bu hafta size firuze taşı nedir, nasıl oluşur, firuze taşının özellikleri, anlamı ve faydaları ile ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanalımıza halen abone değilseniz lütfen şu aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanala abone olmayı ve beğeni butonuna basarak da like bırakmayı unutmayın. Gelelim bu haftaki konumuza. Firuze taşı, diğer ismi özellikle turkuaz taşı olarak bilinen, yeryüzündeki en değerli taşlar arasında yer alan doğal taşlardan bir tanesi. Eski dönemlerde Türklerde savaş için kullanıldığından dolayı Türk taşı olarak da bilinen bir taştır. Birçok farklı amaç altında günümüzde değerlendirilmeye devam edilen firuze taşı beden sağlığımız için de çok fayda sağlayabiliyor. Özellikle opak ve mumsu bir yapıya sahip olan yeryüzündeki en değerli taşlardan biri olan turkuaz taşı, yani diğer bir adıyla firuze taşı olarak da öne çıkıyor. Gök mavisi ile beraber turkuaz mavisi, yeşil mavi, gri mavi gibi çeşitli renkleri de bulunabiliyor. Firuze taşının özellikle anlamı ve faydaları açısından da vücut sağlığımız için çok fayda sağlayabilecek özelliklere sahiptir. Turkuaz yani firuze taşı daha çok değişik faydaları insan sağlığı açısından özellikle sakinlik getiren, kaygıyı ortadan kaldıran, herhangi bir olayın şokunu yaşayan insanların daha sakin kalmasını ve kederlerin giderilmesinde yardımcı olan doğal bir taştır. Şans ve uğur getirdiğine inanılır. Nazara karşı koruduğu bilinir. Özgüven kazandırır ve başarı getiren bir taştır. Bileklik, yüzük ile özellikle bu taş kalp sağlığında çok fayda sağlayabiliyor. Tansiyonu düzenlemede yardımcı oluyor. Çakraları hizaya sokma suretiyle de düzen getirebiliyor. Firuze turkuaz taşı Osmanlı döneminden dahi kullanılabilen, savaşlarda dahi kullanılabilen doğal taşlardan bir tanesidir. Siz de kullanıyor iseniz veya tercih ediyor iseniz yorum kısmına yorum bırakmayı, danışmak istediklerinizi yazabilirsiniz. Kanala halen abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler dileriz. Yeni videolar için de çanı takip etmeyi unutmayın.